Burada bir not mu var?
Videoyu.
Bu ne lan?
Çek. Ne be?
Bu ne be?
Dur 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 bir şeyler yazıyor.
Yani artık lise öğrencisisin çünkü ilkokul gibi tutamazsın. Ne oldu? Kaçırdım.
Aa, hocaya kışkırtma yapmıştık. Bak dedirtiyor peynir. Bunu sana da yapayım mı? Şimdi bunların başına peynir getirerek okur musun?
A few moments later.
Aşkım, ne yapıyorsun?
Vallahi şekerli ya.
Uykun geldi. Uykun geldi bakıyorum.
Birazcık geldi. Sen ne yapıyorsun ya? Kamera mı?
Ya hayatım dur bir dakika.
Hı.
Bak bir dakika. Şş, uykun geldi anladım da.
Hı.
Mehmet, bir şeyler yapacağız.
Hı. Ne hayırdır?
Hayatım bugün günlerden ne? Cuma.
Hı.
Cuma akşamı. Kızlar odalarında.
Ne yapıyorsun? Nasıl hiç çıkmıyor ya?
Vallahi Tuana yamuldu kesin. Cuma akşamı olduğu için.
Hı.
Eflin'le Beril bıdı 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 sesler. Sen zaten ha uyudun ha uyuyacaksın.
Ya.
Gel birazcık hayatımıza renk katalım.
O ne lan?
<laughs> Ay, hayatım.
Çabuk ya.
Hayatımıza bir renk katalım. Bu arada arkadaşlar merhaba ya.
Var mı boya?
Merhaba derim, boya var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, ben direkt videoyu açtım.
Vallahi.
Ee, arkadaşlar cuma akşamı e, aklımdan geçen bir şeyler var. Aşkım ne yapalım biliyor musun? Şunların çantalarını kurcalayalım.
Hayırdır? Çanta kurcalama video
Ya okullar açılalı üç hafta oldu değil mi?
olmuştur.
Oldu. üç hafta dört haftada ben hiç yapmadık ya.
Gerçi hiç baskın yapmadık biz bunları.
Bir bakalım ki çantaların içinde ne var ne yok bunların.
Yapalım.
<laughs> Hem bir de gece, aynen gece bu saatte yapalım.
Yapalım bakalım kızlar ne yapıyor.
Daha heyecanlı, daha güzel olur.
Ya.
Senin de uykunu açmış oluruz azıcık. Benim de can sıkıntım geçmiş olur.
Yani.
Ne dersin? Arkadaşlar böyle videoların devam etmesi için lütfen kanalımıza like, ay kanalımıza like atın diyecektim ya. Videolarımıza like atın. Önerilerimiz artsın. Bir de sizden istediğim lütfen e, bu bildirim zillerini açmayı unutmayın, olur mu? Bol bol like ve yorum ve kesintisiz izleyin. Böylelikle kanalımızın önerisi artsın. Hani bazen diyorsunuz ya, ya Ferhan abla kanalda bir buçuk milyon takipçi var ama, var ama izlenmeler çok düşük. İşte bu hantallığı kıralım. Like ve yorum yazarsanız o zaman önerilerimiz çok hızlanır.
Evet.
İzlenim ve kesintisiz uzun süre izlerseniz o zaman da e, daha çok izlenim olur.
Öneri, öneririm. Evet.
Sizden ricam bu arkadaşlar. Uzun süre izleyelim, like atalım ve yorum yazalım. Kocacığım kalk.
Hazır mısınız?
Baskın gibi gireceğiz. Kalk, önce hangisini olur? Önce Tuana'nın odası.
Tamam mı? Tamam.
Vallahi Tuana'ya gidelim hazırsan. Bir dakika dur. Elimdekini bir ayarlayayım ben. Ay şarja takmıştım arkadaşlar da. Hadi kocacığım. Bir anda böyle şak diye gir. Tuana'nın odasına. Dur gel gel. Ay. Telefon üstüme düşürdüm.
Tuana'nın ne haber kızım?
Aşkım ne yapıyorsun?
Ne haber baba?
Da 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 da.
Ya. Bırak.
Çabuk çantamı bırak.
<laughs> Tuana çanta kurcalama videosu. Evet tatlım, evet evet. Lavinia'ya bak nereden çıktı. Eflin de. Ay Eflin.
Beren koş, Beren koş.
Mehmet amcamın elinde neden Tuana ablamın çantası var?
Eflin. <laughs> Bakın bakalım öyle. <laughs> Çanta kurcalama videosu.
Hayır hayır öyle. Haydi haydi haydi.
Çanta kurcalama videosu. <laughs> Kızım bu çocuğa ne yapıyorsun sen? Çantalar kurcalanacak. Ne zamandır çekmemiştik bu videoyu. <laughs> Aşkım dur seni şöyle alayım, ışığından yararlanayım evin.
Hayır hayır. Işığı yak, ışığı yak.
Bir dakika dur, ışığı yakalım.
Hayır Eflin, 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 hayır.
<laughs> Vallahi. Anneciğim bir ışığımızı yakalım.
Ya anne. Hayır.
Vay, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey.
Önce hangisine bakalım? Dur dur dur.
Aşkım.
Önce benim çantam.
Aşkım. Eflin hayır kaçırsan kızım gel buraya, gel buraya.
Hayır hayır Eflin, Eflin.
Eflin gel buraya. Eflin çabuk gel.
Eflin!
Eflin.
Eflin.
Eflin gel buraya. Gel kız. Kız. Tuana git. Hayır çabuk çantayı getirin.
Anne.
Tuana al. Hayır çabuk çantayı getirin kızlar.
Eflin. Getir çabuk.
Hadi hemen. Kızlar bak kurcu.
Eflin!
Kız. Getirin. Hemen çantayı. Hayır. Kızlarım hadi getir. Hadi hadi hadi. Hadi başlıyoruz. Hadi de Allah.
Hadi anne.
Geldik anneciğim. Hadi. Hadi bakalım.
Ben sinirlendim.
Oturuyoruz. Var bir durumlar, var bir durumlar.
Ya. Evet ilk benim seçtim ben.
Var bir durumlar.
İlk ablamınki bak. Gel bakalım. Gel.
Ama ben bunu Ya çantamı bırakır mısınız
Tamam.
Bakalım hangisinin çantası?
ya?
Önce Tuana'ya bakıyoruz.
Önce Tuana'nın mı?
Evet.
Emin misin <laughs> Tuana? <laughs> Çok sırıttın Tuana. Çok sırıttı hayatım bu. Çok sırıttı.
AirPods.
AirPods çıktı.
Okulda bununla mı eğitim görüyorsunuz kızım?
Hayır, serviste bununla eğitim görüyoruz.
<laughs> Serviste evet.
yirmi lira.
yirmi T L. Zenginsin Tuana.
Sağ olun.
Zenginsin. Evet, ne var?
Toka çıktı bir tane.
Bir tane toka. Gel Eflin otur, gel gel.
Lip balmlar.
Lip balmlar. Sonra aşkım birisini dudağına yanağına sürüyor, birini dudağına sürüyor.
Bir tane tint. Bir tane tint. Evet. Bir de
Başka?
Paralar.
arkadaşlar bir buçuk lira.
Bir buçuk lira.
Peşin paralar.
Valla babanın uykusu gelmişti Tuana.
Ya benim de uykum var ya.
Uykusu açılsın diye. <laughs> Eflin getir bakalım. Eflin çantaya getir. Eflin kızarım bak getir. Hayır hayır Eflin.
Hadi Eflin.
Eflin.
Çabuk hiçbir şey ellemeden getir Eflin. Haydi hemen getiriyorsun.
Bakalım.
Hmm, kızım.
Bakalım neler var.
Evet. O.
Arkadaşlar çantam biraz kalabalık olabilir. Yani çok eşyam var.
Evet hayatım aç bakalım neler. Aç aç.
Not mu?
Not defterini açıyoruz.
Açabilirsiniz.
Kurcalıyoruz hayatım. Kurcalıyoruz. Neler var? Ödevleri yazmış.
Evet.
Başka ara sayfalara bak bakalım bir şeyler var mı?
Yok.
Sayfa arkaya bak. Bir önde bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
I love you Tuana Yağmur.
I love you Tuana. Yağmur. Yağmur kim lan?
Yağmur kim kız?
Ya arkadaşlar bu arada sınıf arkadaşım, bu arada ben bunu şu an görüyorum.
<laughs> Yazmış bak. Tuana'yı seni çok seviyorum. Yağmur ben. <laughs>
Bu ne?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tuana bu ne? Tuana Tuana.
Evet. Eflin gel otur aşkım gel.
Bu benim özet defterim.
Gel minnoşu da getirdiler.
Özel defter mi?
Özet defterim.
Bak bak.
Ah dur çocuğu bırak.
Aşkım onu da şöyle bir kurcalıyoruz özet defterimizi.
Eflin çocuğu bırak. Arkadaşlar bilim adamlarını mı kurcalıyorsunuz?
Evet. Ön sayfa, arka sayfa, ara sayfalar. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Eskiz defterim bu.
I love you Tuana Yağmur.
Eskizli. Aa, çok tatlı o kediler
Aa bak
Yağmur
ya.
bir dakika, bunu görmediniz siz.
yazmış.
Bunu Arya ile parmaklarımızla yaptık.
Hangisi?
Bak bunu stabilolarla parmaklarımızla yaptık.
Çok güzel olmuş o da ya.
Bakın bunu da bir öğle arası çalışmıştım.
Bakayım. O da çok güzel olmuş. Evet. Geçelim bakalım.
Bakalım arkası.
Arkaya bakalım.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim ya.
Eflin gel annem ya. Bırak bakacağız çantana ya. Kaçışın yok.
Bu çantayı bir de toplamak var biliyor musunuz değil mi? Siz toplayacaksınız o zaman.
Bu İngilizce mi?
<laughs>
Yok Almancaymış.
Hayır, Almanca o.
Ha.
Bilder,
Almanca.
Marş mit.
Arbeitsbuch.
Boh.
Eflin yapma.
Ben sadece bir şey yiyorum.
Eflin yapma.
Tuana'cığım alır mısın?
Alırım.
Evlim biraz.
Eflin gel bakalım buraya. Gel.
Bu.
Bu ne? Bu ne?
Az sonra senin çantan başlayacak.
Bu ne? Bu ne?
Buna Filip.
Özel bir şey buldum.
Ya bayağı özel bu arada.
Uno. Ona Philip.
Uno yani.
Anneciğim onun kartları eksikti. Şeyde var, masanda var.
Hayır, onun kartları yetiyor.
Yetiyor mu? Tamam. Uno. Vallahi uykunuzu açtım gece gece. Oh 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 oh.
Al bakalım.
Oh
Alo.
Bu arada defter
oh oh oh.
Alo.
düzenime lütfen bakmayın.
Ana.
Defter düzenim çok karışık.
Yok. Yok anneanne.
Bu ne?
Anneanne. Anneanne
Kızım
O, o
yok.
bağırma dur.
kimya fotokopisi.
Annesinin bölümü.
Yok anneanne.
Evet evet aynen öyle.
Lavinia Lavinia konuşacakmışsın anneanne.
Bu da edebiyat.
Bu edebiyat
Abla
Ondan ödev var.
soru bankası.
Lavinia anneannemle konuşuyor.
Ödevi var.
Abla. Lavinia anneannemle konuşuyor.
Tamam. O ders kitabı.
Evet.
Ama oh.
Türkçe.
Türkçeden
O daha hiç yapılmaz.
yapılmadı. Bunlar da
Kızım eskitme
O fasikül.
kitaplar.
kitaplarımızı.
Ya <laughs> ama ders şey.
<laughs> Arkadaşlar bu sene kitaplar ne kadar pahalı ya.
Gerek yok.
Gerçekten. Sizin okullarda nasıl bilmiyorum ama biz okula sekiz bin lira falan ödedik kitap için.
Bak bunun önleri boş çünkü önlerinde biz daha yeni almıştık ama buraları hep dolu.
Ha, buralar yapıyor.
Kafamı ısırdı.
Aynen.
Arkadan testleri yapıyorlar.
Çünkü nedenini söyleyeyim, biz bunu geç aldık ya.
Hı hı.
Bunun bu yapılmayan etkinlikleri de ödev işte pazartesi gününe.
Anladım. Hmm.
Ha, o zaman ödevlerin sağlam bu hafta annem değil mi?
Evet sağlam.
Zaten Tuana hafta sonu arkadaşlar full çalışacak.
Biyotik, biyotik mi ya?
Biyotik biyoloji.
Biyoloji. <laughs> Biyoloji.
Eflin yapma, patisini sıkıştırma.
Biyoloji. Gelelim defterlere.
Bir şey diyeceğim, defter düzeni.
Ya bana geçmeyin.
Bir dakika, defter düzenimi lütfen e, eleştirmeyin çünkü ben arkadaşlar yetiştiremiyorum.
Tamam sorgulamayın. Aşkım ben de bakacağım.
O yüzden edebiyat defteri ve edebiyat dışında bütün dersler yazıyor arada.
Evet arkadaşlar defter düzenine bakıyoruz.
Herkes başını toplu. Bu ne ya?
Defter düzeni.
Bu ne ya?
Yok, önemli olan zaten konuyu öğrenmen Tuana.
Bu ne be?
Tabii ki de.
Evet.
Ana.
Yani artık lise öğrencisisin çünkü ilkokul gibi tutamazsın. Ne oldu? Kaçırdım ne? Hayatım ne yazıyordu orada?
Hayır ya şey önemli değil ama birazcık şeydir.
Ne yazıyordu Tuana?
Kötü yani kötü.
Ben kaçırdım bir şeyleri arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Kötü bir şeyler yazıyormuş.
Ne yazıyor orada?
Hayır kötü bir şey
Ha.
Ya kötü bir şey falan yazdığı yok ya.
yazmıyor.
Hemen zelzeleye
Yazılar kötü ya.
Yazılara bak.
vermeyin.
<laughs> <laughs>
Ne? Ne?
Zavazingo yazmış.
Ya ben de bakacağım.
Ya bir şey yok.
Evet.
Kafa musun?
Allah'ım. Orada ne?
Çivi yazısı.
Biyoloji işte.
Orada bir bakalım aşkım onlar ne?
Bu ne?
Arkadaşlar biraz Arabik yazısı olabilir çünkü biyoloji hocamız çok hızlı yazdırıyor.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Güzel yazılar sana sıfır tuana.
Arabiko.
Eğer bir subject'e
Ya bir şey diyeceğim. Benim İngilizce...
İngilizce değil mi?
Bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Benim İngilizce kitabımın başına bir iş geldi. Acaba anlayabilecek misiniz?
Şişmiş mi bu kitap, ne olmuş?
Evet.
Şişmiş değil mi?
Masamızda su e, flip battle oynarken geldi.
Su. Aynen şişmiş belli. Belli şişmiş annem.
O yüzden bir şişti yani.
Bu ne?
Bu da ikinci İngilizce kitabımız.
İngilizce kitabı.
Workbook, bu ödev kitabı. Bundan hoca ödev veriyor.
Workbook mu?
Tamam.
Evet.
Kız.
Yapma. Sıra sana da gelecek.
Bekle bekle.
Sıra sana da gelecek. Sıra sana da.
Tam çanta bulan.
Evet.
Eflin kızarım bak getir.
Evlin. Buraya.
Getir artık annem.
Beril getir.
Aynen. Aldık artık, hayır çekeceğiz.
Bu arada bizim matematikte artık şeyimiz var.
Olmaz.
Bu defterimiz olduğu için biz artık defter yazmıyoruz.
Oh süper oldu.
Yani artık biz bunun üzerinden işliyoruz.
Çok iyi.
Ee, bunlar fizik yazıları olması gerekiyor. Önde de bunun fizik yazısı var. Ee,
Şurada.
Evet.
hayır, burada değil. Buraya da fizik yazıyorum.
Evet, karmaşa bir defter olmuş.
Mesela bu var. Ee, sonra bu defterde mi?
Ya önemli olan sanırım lisede zaten daha çok soru çözmek.
Bu defterde değil sanırım, diğer defterde.
Arkadaşlar.
Bir tane defterde fizik yazılarım duruyor.
Yani ha, konu açıklamalı test kitaplarından çalışıp soru çözmek önemli olan.
Derste yazı yazıyorum çünkü yazmayınca hocalar kızıyor. Onun dışında konu anlamaya daha çok
Aynen,
Bunlar ne bunlar?
çalışıyorum.
aynen. Onlar da bıdı bıdısı, bıdı bıdısı, bıdıştısı.
Onlar benim çok tatlı bıdı bıdı bıdıştı. Bıdıştı.
Kızlar.
Yok bir şey ya, yok bir şey.
Sonra ilk defterlerin başları
Bakıyoruz içindekilere.
İşte burada.
güzel.
Bak evet, başları güzel sonra bozulmuş.
Ondan sonra Tuana mahvediyor, ortalığı yıkıyor.
Bir dakika dur, bir çevir. Çevir, işte burada olması gerekiyor fizik yazılarımın.
Evet arkadaşlar.
Evet, anne benim fotoğraf çek.
<laughs>
Benim fizik yazılarım nerede? Ha, burada mı? Yo, bu değil.
Şöyle işte şöyle.
Biyolojide fizik yazarı neden oldu?
Aşkım başka bir şey var mı çantanın içinde?
Bu ne lan?
Kurcala.
Arkadaşlar.
Kitapları çıkalım. Onlar ne?
İmza çalışması.
Senin mi?
Evet.
Bir bakalım.
Bence şu. Ne, hangisini yapsam?
Evet.
Bence bu.
Ya kalpli olanı yapmaya karar verdim.
Pek bir şey anlayamasak da. Evet, kalemlik. Hayatım başka çantanın içinde bir şeyler var mı? Şöyle kurcala bakayım.
Bakıyoruz, hepsini kontrol edeceğiz.
Çıkar bakalım neler var.
Burada kalemleri var işte.
Kalemliğin içinde bir şey yok herhalde.
Va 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 va
Evet.
İşte buldum arkadaşlar.
va.
Bu benim fizik yazılarım. Bakın dikdörtgenler prizması var, küre var. Sonra sıvı hacim birimleri var.
Evet.
Ee, bu biyoloji şey yazısı, edebiyat
Çok kötü yazıyor.
Aynen.
yazısı. Aa, hocaya kışkırtma yapmıştık. Bak dedirtiyor peynir. Bunu sana da yapayım mı? Şimdi bunların başına peynir getirerek okur musun?
Peynir dedirtiyor. Peynir, peynir, peynir ne zamandır? Peynir sana, peynir işsiz, peynir bu.
Şimdi başına ve sonuna getirerek.
Dedirtiyor peynir, peynir, peynir ne zamandır peynir, sana peynir, işsiz peynir, bu peynir.
Şimdi e, alttan sona oku.
Bu işsiz sana ne zamandır peynir dedirtiyor.
Bir dakika ben de öğret ben de öğretmen yapacağım.
Bakın arkadaşlar.
Bu ne Tuana'nın hangi kitabı bu?
E, bu okuma kitabı bizim salı günleri okuma dersimiz oluyor.
Cenkoş yazalım. Başıma peynir yeter.
Ben de kaçırmamak için hep çantamda tutuyorum o kitabımı.
Romanı mı?
Evet.
Ee, arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim.
Yanlarda cepler var.
Gelir misiniz? Bu fasikülü biz yeni başladık.
Tabii.
Bugün başladık ve e, daha yeni başladığımız için şu an çok düzenli kullanıyorum.
Çok güzel görünüyor kitap. Aynen.
İnşallah bu sonuna doğru kesin biraz zavazingo olacak.
<laughs> Evet, ceplerde bir şey yok hayatım herhalde, değil mi?
Evet arkadaşlar, başka
Herhalde.
Tuanacığım, çantanda gerçekten üç hafta
çantamda bir şey yok.
Evet.
dört hafta oldu okul açılalı. Gayet güzel, gayet iyi değil mi hayatım? Bir lise öğrencisine yakışan şekilde.
Evet, aferin.
Evet.
Aferin kızıma. <laughs> Çok güzel, düzenli hepsi. Cuma günü olmasına rağmen her şey çok iyi. Gelelim bizim.
Bu arada postitimi gördünüz mü?
Eflin gel Eflin.
Gelelim bizim bıdıştıya. Gördük, evet, o da çok güzel.
Hello Kitty post.
Aşkım aç şu bıdıştının şeyini, çantasına.
Arkadaşlar biz
Efo gel.
Evet sıradaki
biz
Tuana beraber kurcalayın babanla annem.
Eflin.
biz bütün kalem kutula biz bütün kalemleri birleştirip kocaman bir kalem yapmıştık. Bakın hatta bunun arkasında hala bant kalmış.
Aynen annem gel Eflin. <laughs>
Oha ki oha.
Oha! Bir şey diyeceğim, serviste de gitmiyor bu arada.
Kızım. Sen güzel sanatlara mı gidiyorsun?
Allah'ım yarabbim.
Eflin buraya gel çabuk.
Eflin gel bakalım gel. Kaçma gel buraya. Çantanı niye sakladın belli oluyor. Gel buraya gel.
Arkadaşlar inşallah içinden yedek telefon falan çıkmaz.
Vallahi aşkım kucağına alıp da bak bari.
Yok oradan. Allah.
Ne çıktı?
Allah aşkına, Allah aşkına ya.
<laughs>
Nasıl bir çocuk yetiştiriyorsun falan ya?
Ay bu da şey, camdaki kız.
Akrepler, böcekler.
Camdaki kızdaki adam. Bu çocukları nasıl yetiştirdin?
Vallahi.
Kadın da <laughs> yapıp.
Gel kızım buraya.
Hayır, Eflin çantasından çıkanlara bak. Bu ne?
Tuvalet kağıdı.
Oha!
Gel otur babanın yanına otur. Bunlar <laughs> cetvel dışında yamulmuş.
Cetvel. Bu ne lan? Bu cetveli de ısırdım.
Isırmış.
Bak.
Arkadaşlar iyi geceler diliyorum sizlere.
Anneciğim. Anneciğim dur, gitme bir yere. Bakacağız bir Eflin'e.
Ya benim işim bitti ya.
Gel buraya gel.
Dedirtiyor peynir, peynir, peynir.
Didit. <laughs> Didit didit.
Ee, sana bu sana işsiz
Aşkım şu ön cebine baktın mı?
Baktın mı?
peynir dedi, dedirtiyor peynir, peynir, peynir.
Orada bir şeyler yok değil mi? Evet arkadaşlar burası boş.
Ee, bu peynir, şu peynir, bu peynir.
Bak Allah'ım ya. Arkadaşlar Eflin bu arada ilkokul dördüncü sınıf.
Bunların tanesi altmış T L.
Bak.
Ekonomi çocuğuyum ben.
Önce yanlardan başlıyorum.
Ekonomi çocuğuyum ben diyor bir de.
Yan cepler boş.
Evet. Ana
Bir tane.
Buna bakmadım mı?
cebe. Oraya baktık.
Baktım.
Ana cebe girelim.
Bakmayın.
Bir tane göz kaldı.
Hadi bakalım Eflin.
Ay en sonuna bakmayın.
Bizim çocuklar üniversiteye mi gidiyor falan ya?
<laughs> Neden aşkım bu ne? <laughs>
Ya.
Silgileri. Silgileri.
Arkadaşlar.
Kızım, sen okula mı gidiyorsun?
<laughs> Oyuncak dükkanı mı?
Ana!
Ne ara bozdun? Ne ara bozdun?
Ne? Nereye çıkmış? Ana!
Daha demin buradaydı.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Gerçekten çantaya koydum.
Taktın mı anneciğim? Taktın.
Daha okulda düşündüm.
Büyütecin, büyütecin ne işi var çantada anlamadım. Neyse geçelim aşkım. Baş olmaz bizim kızın işleri.
Bir tane kalem çıktı.
Kalem. Hayır, kalem kutun yok mu? Kalemleri attırıyor mu yine içine?
Dur bakalım bulacağız ya. Dur bir şeyler.
Eflin.
Evet.
Bu ne? Türkçe kür.
Ya ödevim o, ödevime bakma ödevime.
Ödevdir kesin. Bak attır kızım sen. Allah arkadaşlar.
Buna da bakma, bu da ödev.
Aa, poşet dosyaya koymamış çocuk.
More more.
Bu da more more.
İngiliz <laughs> İngilizce de
<laughs>
Öp bakayım.
kitabı. Geçtik bakalım. Başka neler var? Açalım bakalım bir İngilizce defterine.
Hmm.
Eflin'in yazıları arkadaşlar. Gayet güzel ve düzenli yazmış.
Hayır ya, matematiğe bakın.
Dur kız dur.
Yavaş kızım, yırtacaksın defterini.
Dur yapma.
Allah Allah, çocuğun işlerine
Matematiğe bakın.
Tam
Ya da matematiğe bakmayın.
bak ya.
tam bir şeyler bulacaktık.
Crayon. Bak, bak etkinlik yaptım. Çantamı açıyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Diğerine geçelim aşkım.
Hmm, araştırma.
Hayatım kitaplara bakma hiç, defterlere direkt bakalım.
Hayır.
Bu ne ya?
Kitaplarla işimiz yok. O kitaplara bir şey.
Böyle böyle kalemlik olur mu ya?
Unicorn. Bu boya kalemi.
İçinde ne var? Boya kalemliymiş.
Ha.
Bir sürü boya kalemi.
Boyalar var.
Bunu ablam bana hediye etti bu arada, ben almadım.
Tamam.
Nasıl hediye etti?
Taktım.
Ondan bir tane de Lila vardı.
Evet. <laughs> Bakalım aşkım.
Onu verdi.
<laughs>
Ha, öpme beni.
Taktım. Böyle.
Aşkım kitaplara bakmamıza gerek yok.
Buna
Kitapları geç.
Dur bu.
bakma, buna da bakma.
Var, defterini merak ediyorum.
Şunu bir.
Defterler ne durumda?
Defterliğim kötü.
Çok merak ediyorum.
Bu ne kız?
Ödev dosya.
İşte ödev sözde, ödev dosyası.
Ama İngilizce hocası bu videoyu kesinlikle izlemesin.
Hı. Dur kız.
İngilizce hocası izlemesin. Ancak öyle göster.
Demek ödevini yapmadı. Oo, yapmamış. Yakalandı.
İngilizce öğretmenimiz.
Eflin.
<laughs>
Öğretmen seni mahvedecek.
İnşallah izlemedim.
Eflin.
Allahu Ekber.
<laughs> Evet, geçtik bakalım.
Ayşe Hoca beni dövecek. <laughs>
Bakalım <laughs> neler var.
Bakalım şimdi.
Ne yapma be?
Şuraya.
Taktım. Olmuş. Minik, benim minik mucizem.
Evet.
Altları çok sevdim.
Yeni kitap almış
Bizim,
Çantada.
Eflin.
bizim çocuklar romanı çok seviyor ya.
Aynen aşkım.
Hı?
Aa!
<laughs>
Yedi altı.
Bu da normal kitap kalemli herhalde. <laughs> Allah, içine bak.
Bakayım. Yapıştırıcı.
Ben benden başka her şey var Eflin.
Renk. Bir dakika, şu ne? Bu ne?
Silgi herhalde teyzeciğim.
Silgi, silgi, aşı.
Şu ne püsküllü müsküllü bir şeyler?
Öyle koymuş ha şey
Buttercup.
Hmm.
şey bilekliği bilekliği.
Buttercup.
Başka bir şey var mı aşkım çantasında?
Yok. Dur var var var.
Var mı daha? Eflin bitmedi mi kız daha çantan?
Hayır.
Çantası maşallah.
Defterlerimi getirmedim bu arada çünkü bugün cuma.
Suluk.
He, cuma diye getirmedin mi?
Evet.
Capcık.
<laughs>
Hayır, o kalemli.
Arkadaşlar bu kalem tıraş bu arada.
Kalem tıraş.
Sonra demeyin videonun.
Burada bir not mu var?
Bu ne lan?
Çek. Bu ne be?
Bu ne be?
Dur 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 bir şeyler yazıyor.
Aa, İngilizce
Ne diyor?
Ne diyor?
öğret. İngilizce
Ha.
Aa.
ya.
Bu ne?
Kalem.
Kalem. Kaktüs kalem.
Kaktüs kalem.
Evet.
Yine bir kalem.
Kalemlerin burada ne işi var annem? Kalemliğine koysana.
Cuma
Eflin bu kalemlerin hepsiyle dükkan açar.
Yine bir kalem.
Ve aşkım. Evet, Eflin'in de fena
Evet, bu da
Yok bir de baba ters
değildi. Güzeldi. Dur dökme Eflin. Kırıntı mırıntı varsa buralara dökme.
yapma yapma.
Bir de şöyle çevirelim.
Evet.
Ne?
Tamam tamam annem.
Kırılmıyor mu cepte?
Gördük. Hayatım teşekkür ederiz.
Bir maceranın daha sonuna geldi.
Sonuna geldik. Arkadaşlar siz de buraya kadar
Bunları nasıl toplayacağım?
Bu sürprizleri bekleyin bizden sürekli.
siz de buraya siz de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kızların odalarına ara ara baskınlar gelecek.
Bero yardım et bana, ben bunu nasıl toplayacağım?
Evet, Allah'ım çantasına da onu koymuş. Sizleri çok seviyoruz.
Bir de
Bu arada sınıf çok cırcır. Buradan sınıfıma sesleniyorum. Bir susun! Bir susun! <laughs> Derste kafam almıyor kafam.
Çıldırdı, çıldırdı Eflin arkadaşlar.
Susun!
Sizleri çok seviyoruz.
Muhabbet
Hoşça kalın.
hoşçakalın.
Hadi iyi geceler hepinize. Ben bir Tuana'ya da gideyim. Ne durumda onu da bir göstereyim size. Tuana. Anneciğim biz kapanış yapıyoruz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Tuana yatışa bile geçmiş. Hoşça kal anneciğim, iyi geceler. Lavinia'cığım hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.